Evet arkadaşlar, bugün hava yağmurlu, yarın da yağmurlu. Ben de ne yapayım, evde temizlik yapmam lazımdı. Temizlik yapacağım. Biraz günlük yaşam videosu çekeyim dedim. Temizlik, yemek, birazdan kahve yaparım. Videoları falan editleyeceğim. Ondan sonra çamaşırları yıkadım. <laughs> Onları astım. Havada yağmurlu ama herhalde yarına kadar kurur. Akşama buraya falan koyarım sobanın yanına. Öyle yani, bugün de böyle geçecek. Hadi bakalım, devam. Evet arkadaşlar, mutfağı bitirdim. Paspasları bitirdim, evin diğerini. Şimdi bir kahve molası vereceğim. Kahvemi yapayım. Sonra devam. Daha yemek hazırlayacağım. Yemeği, akşam yemeği. Evet. Kimler benim gibi bu filtre kahvenin filtresini birkaç defa kullanıyor? Kağıt filtre bunlar. Döküyorum, yıkıyorum. Yani şuralardan yırtılasıya kadar kullanıyorum. Çünkü gerçekten her bir kahve yapmakta bunu atmak inanılmaz zararlı, çevreye zararlı, sürekli bir tüketim ve bu kağıt, yani sonuçta bunu birkaç defa yıkayıp kullanmanın hiçbir zararı yok. Hatta ne güzel, yani en az 3-4 defa kahve yapabilirsiniz bununla. En az 3-4 defa, ya bu acayip bir geri dönüşüm. Hatta bunun bezini kullanabilirsiniz. Ben şimdi bez yaptıracağım bir tane veya yapacağım kendim. O yüzden yani kesinlikle tavsiye ediyorum. Geçen gün yaptığım keki ısıtıyorum birazcık. Sıcak kek severim. Kek hazır. Oh. Kahvem ve kekim. İnanılmaz. Ah, şöyle oturayım biraz ya. İnanılmaz yoruldum. Kitabı da böyle koltukta şeyin altına koyuyorum. Oh. Vallahi şöyle bir. Oh, şunu da alayım bacaklarımın üzerine. Bakalım neler varmış.
Bende durumlar böyle. Genelde bu işte. Yani çalışıyorum işte, yoruluyorum. Akşamları da aynı bu şekilde geliyorum, yemeğimi yiyip oturuyorum burada. Filmimi izliyorum, televizyonumu izliyorum. Harika ya. O kadar mutluyum ki. Oh. Gerçekten, gerçekten böyle yorulduktan sonra, bir şeyler yaptıktan sonra gelip şurada oturmak, kahvenin gerçekten tadını almak, kendi yaptığım kekin tadını almak, düşünmek, neler yaptım, neler yapacağım, işte vücudumun bana söylediklerini dinliyorum. Yani gerçekten vücudum da bana sanki teşekkür ediyor. Hani yormak güzel bir şey aslında. Vücudu yormak güzel bir şey. Sonra dinlenmek de çok güzel bir şey. İşte akşam hele yatağa yattığınızda böyle var ya, o oh diyorsunuz ya. Yani gerçekten şükür ediyorsunuz. Hani inanılmaz, hem mental olarak çok rahat hissediyorsunuz. Çünkü güzel şeyler yaptığınızın farkındasınız. Hani hiçbir an boşa geçmiyor. Yani gerçekten hep bir şeyler yapıyorsunuz. Hep bir şeyler yapıyorsunuz. Hep anda kalıyorsunuz. Yani şöyle miskin miskin oturmak yok ya. Gerçekten bir, hani şu an mesela kahve zamanım benim. Yani bu miskinlik değil, dinlenme ve böyle yenilenme. Enerjimi alıyorum şimdi. Günün ikinci yarısına başlıyorum. Tekrar bir motive oluyorum. Enerjimi topluyorum falan. Şarj oluyorum. O yüzden hani gerçekten çok her açıdan çok keyifli bir yaşam tarzı. Yani herkes yapsın demiyorum. Yani isteyen ve yapmak isteyen ve becerebilen, yapabilen, zamanını ayırabilen kesinlikle yapsın. Yani böyle bir hayali olan kesinlikle hayalin peşinden gitsin. Ve bunu çok geç yapmadan yapsın. Çünkü gerçekten fizik gücü gerektiriyor bu işler için. Hani mesela ben 45'imde geldim. Hani yani keşke daha erken gelse. Yani 40'ın başında gelmiş olsaydım inanılmaz olurdu. O yüzden hani o yaşlar tam zamanı, yani emekliliğe veya işte 50 ve 50 sonrasını beklemeyin. Çünkü eğer vücudunuz yeteri kadar güçlü değilse zorlanırsınız, çabuk pes edersiniz ve hastalıklar başlar. Benden size söylemesi, yani kendiniz yapmazsınız, adam tutarsınız, o ayrı bir şey. Benim yaptığım mücadele, her şeyi kendim yapıyorum. Bu bir böyleydi zaten. Bu hani ben mecburen değil. Ben baştan beri bunu planlamıştım. Kendim yapacağım demiştim. Çünkü bu da benim bir kendimle olan sınavımdı.
Ve ben o sınavı veriyorum şu anda. Çok da mutluyum. Bu bir yolculuk. Yani benim amacım hedefe ulaşmak değil. Bu yolu yürümek. Ben bu yoldayım şu anda. İşte 3 yıldır buradayım. Hani diyorlar ya abi 3 yıldır. Abi diyorum ben 3 yıldır yaşıyorum. Yani 3 yıldır boşa zaman geçirmiyorum ki. Ben 3 yıldır hayatı dibine kadar yaşıyorum yani. Her anını, yazın o yakıcı sıcağını, yazın etkilerini, doğanın uyanışını, baharın gelişini, yani her anı gerçekten hissediyorum ya. Yani şehirde siz bunu nereye hissediyorsunuz yani? Hani o yüzden gerçekten farkındalığım inanılmaz arttı. İnanılmaz farkındalığım arttı. Ondan sonra neler arttı? İşte hoşgörü, inanılmaz hoşgörülü oldum. Daha da hoşgörülü oldum. Ben normalde çok sinirlenmeyen bir insanımdır ama artık hiç sinirlenmiyorum. Çünkü yani her şey o kadar olabilir ki yani. Olabilir yani. Yani hiç onun için bir şey için canımı sıkmaya, sinirlenmeye hiç gelmiyorum. Gerek yok. Çok daha olgunlaştım. Çok daha keyifli oldu. Gerçi her şeyin tadını alıyorum. Her şeyin tadını çıkarıyorum. Her şeyin değerini biliyorum. Gerçekten çok zor. Emek verilen şeyler, işte yiyeceklerin üretilmesi, yaşam, bir şeye sahip olmak. Yani şu anda günlük hayatınızda hani çok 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 yani çeşmeyi açıp su geliyor. Hani kim dikkat ediyor ki ya o su nasıl geliyor, nereden geliyor? Ben onu inanılmaz iyi anlıyorum. O susuzluğu o kadar iyi yaşadım ki dibine kadar yaşadım. Sıfır suyla, damacana taşıyarak, bütün ihtiyaçlarımı onunla karşılayarak. Yani inanılmaz suyun ne kadar değerli olduğunu bildiğim için yani en basiti yani bu. O yüzden hani gerçekten insanı bir böyle bir toparlıyor, kendine gel diyor ve kendinize geliyorsunuz yani. Tavsiye ediyorum. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Hadi ben artık kahvemi şeyimi içeyim. Biraz dinleneyim. Oh. Evet, spora başlıyorum. 3 set karın yapacağım. Sonra şınav, sonra barfix, sonra omuz, sonra kol ve foam roller'la da masajımı yapıp bugünkü sporumu tamamlayacağım. Toplamda yarım saat 40 dakika kadar bir süre alacak. Haydi başlıyoruz. Bu arada kendimin personal trainer, özel spor hocası olduğumu da hatırlatmak istiyorum. Belgem var.
Evet arkadaşlar, sporumu yaptım. Masajımı da yaptım, kaslarımı gevşettim. Bunu kesinlikle tavsiye ediyorum, muhakkak yapın. Foam roller. Şimdi sırada saat kaç oldu? Oh. Artık yemeğimi hazırlama zamanı. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bu akşamki yemeğim de ton balıklı makarna. Ton balığı. Malzeme sayıyorum. Ton balığı. Şu salyangoz makarna, mantı makarna deniyor. Biber, soğan, domates, limon, sarımsak ve salça kullanacağım. Ve baharatlar. Haydi bakalım, başlıyoruz. Tencerem bu. Makarnanın hepsini yapmayacağım tabii. Kendime göre bir porsiyonluk yapacağım. Başlıyoruz. Soğanları büyük büyük doğrayacağım. Yani şöyle halka halka. Biraz da kalın kesiyorum. Biberleri de temizleyelim. Biberleri de büyük büyük. Bu arada yağmur başladı. Zeytinyağımızı atıyoruz.
Kimyon atıyorum. Çok seviyorum. Şimdi bu balığın yağından biraz su, sarımsağı da atıyorum. Biber salçası ve balığımı. Makarnamı da. Şimdi bu makarnanın özelliği mantı gibi bu şeyler, malzemeler bunun içine giriyor ve gerçekten çok acayip lezzetli oluyor. Ve bu şekilde ben makarna hep böyle yapıyorum, yemek yapar gibi. Böylece bunun suyundaki aroma direkt makarnanın içine işliyor. Yani sade bir makarna tadı gelmiyor. Direkt gerçekten bütün aromasıyla makarnanın içine işliyor. Ben tavsiye ederim. Bir deneyin. Evet, bakalım nasıl oldu. Of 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 of. Evet arkadaşlar. İşte size harika bir makarna tarifi. <clears throat> Evet arkadaşlar. Bu harika makarnanın yanında geçenlerde yaptığım turşu, yoğurt ve bunun üzerine limon sıkıyoruz arkadaşlar son olarak. Tarifimizin son ve püf noktası. Şöyle bir karıştıralım. Of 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 of. Ve tadına bakıyoruz. Çok sıcaktır.
Yani ne söyleyeyim? Ne söyleyeyim? Ya gerçekten bir şef makarnası. İnanılmaz. Makarnayı çok pişirmedim. Böyle çok pişirmedim. Tadı geliyor. Böyle hafif şey erimemiş yani. İnanılmaz güzel. Arkadaşlar mutlaka deneyin. Mutlaka deneyin. Yani böyle bir tat yok. Böyle bir lezzet yok. Yani söylenecek laf yok. Oh. Güneş de yemeğini yedi. <laughs> Ben devam ediyorum. Görüşürüz. <laughs> Evet arkadaşlar. Sonunda günü bitirdik. Televizyon seyrediyorum. Biraz film izliyorum. Yorulduk be bugün de. Vallahi spor yap, yemek yap, dışarıda video çek, videoları editle. Hep ayaktayım. Kahve molasından beri işte ilk defa oturuyorum tekrardan. Günler böyle geçiyor işte. Yani çok öyle sıkılmıyorum. Güzel zaman geçirmeye çalışıyorum. Dinleniyorum işte bol bol. Gündüz çok yoruluyorum gerçekten. Sonra işte biraz sosyal medya, mesajlar, telefon konuşması falan böyle. Keyifli. Düşünüyorum, plan yapıyorum, projeler yapıyorum. Ondan sonra işte burası ile ilgili. Burada daha başka farklı neler yapabilirim. Ondan sonra öyle işte zamanı geçiriyorum. Bu arada yağmur yağıyor. Yağmur sesi. <laughs> Böyle gerçekten içeride çok keyifli dinlemesi, hissetmesi. Dedim ya, yani şey içindesiniz, yani yaşıyorsunuz doğayı, hayatı yaşıyorsunuz. Öyle kutularda değilsiniz yani. Gerçekten güzel. Ben artık yatarım. Film bitiririm, yatarım. İşte gün böyle gidiyor. Bakalım yarın neler yapacağız. Haydi bakalım.